Bugün Dark Trap Beat yapmak istiyorum. Böyle piyanoların olduğu, ürkütücü melodilerin olduğu, sekiz yüz seksenlerin çılgınlar gibi vurduğu acayip bir trap beat yapasım var. Canım öyle istiyor çünkü. Fazla uzatmadan başlayalım. Bu arada bu tip içerikler hoşunuza gidiyorsa mutlaka beğenip yorum atmayı unutmayın. Kanala henüz abone olmamış arkadaşlar izliyorsa, ki izliyor, istatistiklerden görüyorum. İzleyenlerin yüzde yetmişi kanala abone değilmiş henüz. Abone olurlarsa beni çok sevindirirler. Çünkü emeklerimizin karşılığını bu şekilde alıyoruz. Hiçbir kazancım olmadan sürekli olarak çünkü sizlere bu şekilde içerikler vermeye çalışıyorum. Siz de yanımda olup destek olursanız çok sevinirim. Hadi şimdi başlayalım. Evet, B P M'i belirlemekle başlayalım. yüz altmış oldu ama bunu azaltabiliriz ya. yüz altmış çok. yüz elli beş yaptım şu an. yüz elli beş üzerinden devam edeceğim. Bu sefer önce e, melodileri yazacağım. Ondan sonra ritimleri üzerine koymaya başlayacağım. Onu da Maschine üzerinden yapmayı düşünüyorum. Ya da Maschine'den vazgeçtim. Kendim yazacağım. Yani yine kendim yazıyordum orada ama burada daha manuel. Burada akorları yazmayı düşünmüştüm. Akorları daha kolay, hızlı bir şekilde yazabiliyorsun çünkü şöyle. Şöyle göstereyim. Bunlar akor. Ben manuel sıfırdan önce bir alt tonları yazıp daha sonra da kademe kademe üstüne ekleyerek melodiyi zenginleştirmeyi düşünüyorum şu an. O yüzden tamamen manuel ilerleyeceğim. Melodi bulmakta zorlanan arkadaşlar olduğunu görüyorum. Ee, bu şekilde çok mesaj alıyorum açıkçası. Ee, benim size tavsiye edeceğim en iyi yöntem, önce çok basit bir melodiyle başlayın. Şu benim yaptığım gibi basit bir dizilim yapın. Sonra bunun üzerine farklı notalar ekleyerek, çıkararak, değiştirerek yerlerini o melodiyi zenginleştirmeye, daha farklı bir şeye dönüştürmeye çalışın. Böyle yaparsanız daha zengin, daha güzel melodiler bulma şansınız artar. En sonunda bu piyanoları yazdıktan sonra ise belki ses seçiminde farklılıklar yapabilirsiniz. Bu piyano sesini farklı dijital bir sese dönüştürebilirsiniz. Ya da alt notaları dijital bir ses, üst notaları e, piyano, orta notaları belki kemanla değiştirebilirsiniz. Böylelikle çok daha zengin bir beat elde etmiş olursunuz.
Bazı notaları quantize yapmıyorum ki doğallık katsın. Şu en son yazdığımı mesela bırakacağım o şekilde. Güzel bir orkestra hit gidecek. Yakıştı. Hatta şu en son yazdığım piyanonun aynısını orkestra hit olarak vurabiliriz. Onu kopyalayıp yapıştıracağım. Onu tabii düşük alt notaları almam gerekiyor. Bunu quantize yapıyorum ama piyanoyla aynı bırakmayacağım. Tam yerinde vursun. Yok, olmadı mesela. Beğenmedim, hemen sildik, yok ettik bunu. Tekrar yazıyoruz. Bu arada F L'in yeni güncellemesiyle birlikte çok süper bir şey oldu. Nedir o? E, müzik çalarken yeni bir plugin açtığınız zaman normalde kesilmeler, donmalar oluyordu. Onu kaldırmışlar şu an. Mükemmel. Yani müzik çalmaya devam ederken yeni pluginlerinizi rahatlıkla açabiliyorsunuz.
Niye çalmadı bu? Melodileri çok doldurmadan e, şu an demo haldeyken bir ritim yazmam gerekiyor ki melodilerle uyumlu bir ortam oluşturabileyim. Eğer e, ritimleri yazmakta çok geç kalırsam, yani çok fazla melodiyle doldurup sonra ritim yazmaya kalkarsam bu sefer e, trap müziğe uygun ritimler yazamayabilirim. E, sekiz yüz on sekiz slide'ları çok fazla yapamayabilirim çünkü melodiler çok fazla olmuş olacak. E, onları yerlerine oturtmak biraz zorlayabilir. O yüzden melodileri çok fazla abartmadan ritmi yazmaya başlayabilirsiniz. En azından demo bir ritim oluşturun yani. Önce bir hi-hat yazdım. Onun altına tekrardan bir hi-hat yazdım. Fakat sesini çok kıstım. Ve o sürekli olarak devam eden bir hi-hat. Ee, onu ne yapacağım? Panlamayla sağ soldan gelmesini sağlayacağım ve çok kısık gelecek. Böylelikle yazdığım ana üstte kalan hi-hat'i alttan tamamlamış olacak. Bir sağ bir sol, bir sağ bir sol. Tabi yüzde elli gibi bir panlama yapıyorum. yüzde yüz yaparsam biraz abartı olabilir çünkü. Ve bazı mix sorunlarına neden oluyor. Snare'imizi yerleştiriyorum. Sıra kick'te. Kick'imizi de yerleştirdikten sonra sekiz yüz on sekizlere geçmeye başlayacağım yavaştan.
Şu an şöyle bir karara vardım. Yazdığım melodilerin hepsini kapatacağım. Bu ritmin üzerine daha farklı bir melodi yazacağım. Melodiler güzel oldu fakat tam aklımdaki beat olmadığı için yeni melodiler yazacağım. Hadi onu da yapalım. Yani daha güzel bir şey yapabilirim diye umut ediyorum. Şimdi sekiz oh eight'leri yazıyorum arkadaşlar.
Şimdi ana kemiği oluşturduk. E, fakat introda bir e, giriş lazım. Yani bir giriş bölümü yapmamız gerekiyor. E, o giriş ne kadar etkili ve güzel olursa insanlara vereceği hissiyat da o kadar artacaktır. O yüzden intro bölümüyle biraz uğraşıp sonra da trafiği düzenlemeye başlayacağım. Bütün partlar, her şey yerli yerine oturdu. En sonunda da mix yapacağım. Fakat şu an mixli halini duymuyorsunuz siz. Bu arada zaten parça parça e, mixliyorum. Çünkü bazen sesler hani müziği yaparken bile frekans e, dengeleri olsun, equalizer ayarları olsun, e, kulağı rahatsız ediyor. O yüzden daha iyi duyum ve daha iyi hissiyat alabilmek için beat'i yaparken ufak ufak e, tüm sesleri mixliyorum. Equalizer'la en azından dengeliyorum. Intro bölümüne baslı bir melodiyle giriş yapacağım. Sonra da ritimler girdiği zaman zaten bir kargaşa, gürültü, bam, güm, kırdı, döktü, her şey olacak yani orada. Ama o giriş bölümü önemli o yüzden.
Bandit Beats. Bandit Beats.
Bandit Beats.
Evet, yaptık. Bence acayip oldu. Çok iyi oldu hatta yani. Siz de beğendiyseniz yorumlarda belirtin ve kanala abone olmadıysanız hala lütfen abone olmayı unutmayın. Çünkü bu içerikleri devam ettirebilmem için benim de sizin desteklerinize ihtiyacım var. Abone olup yeni videoları da kaçırmamış olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Peace.